Evet arkadaşlar, bayramlık yemeklerimi bu akşam hazırladım. Bir kısmını daha yarın yapılacaklar var. Şöyle göstereyim. Bir tencere sarma sardım. Burada kuru yemeğim var. Ve şimdilik tatlımı hazırladım. Yarın afiyetle yiyeceğiz bayramda. Günaydın arkadaşlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Rabbim tekrarını nasip eylesin. İyi bayramlar. Bugün bildiğiniz gibi Kurban Bayramı. Tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı canı gönülden kutluyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de evde şu anda yalnızım. Torunlarımın gelmesini bekliyorum. Çocuklarımın gelmesini bekliyorum. Hazırlıklarımı tamamladım. Ve beklemeye <laughs> koyulduk. Çünkü hepsi çalışıyor. Almanya'da çalıştığımız için, çalıştıkları için daha doğrusu hepsi iş yerindeler. İşten çıkınca geldiklerinde görüşeceğiz. Bayramımızı kutlayacağız. Ben torunlar için hazırlıklar yaptım. Onları sizlere göstereyim. Böyle arkadaşlar, hazırlıklarım burada. Torunlarıma hazırladığım hediyelerin hepsinin ayrı ayrı torbası var. Böylelikle onların gelmelerini bekliyorum sabırsızlıkla. Onlar gelince bayram başlayacak bizim için de. Bekliyoruz arkadaşlar.